Evet, bugünkü durağımız Bilecik Küçükelmalı Tabiat Parkı. Buraya geldik. Belediyeye bağlı. Karavan park yeri var. Artı günübirlik piknik yerleri var. Karavan giriş ücreti şu anda 275 lira günlüğü. Karavan yerlerinde çeşmeler var ama sular akmıyor bugün. Nedense. Şu anda gölün etrafında yürüyüşe çıktım. Dolaşıyorum ve bu videoyu çekmek istedim. Sessiz, sakin, kuş cıvıltılarının olduğu bir mekan. Küçük bir gölet. Şu an karşıda gördüğünüz gibi. Fazla büyük değil. Dediğim gibi şu taraftan geldim. Şu karşıdaki arabaların olduğu yerde karavan parkı var. Onun ilerisinde piknik yerleri var. Kamelyalar, çardaklar falan var. Mescit, mutfak, tuvalet, duş falan var. Alabildiğince yeşillik, alabildiğince güzel bir mekan. Şimdi buradan gölün etrafından yürüyerek gölü turlamayı planlıyorum. Yürüyüş parkurları falan var. Güzel bir yere benziyor bakalım. Buraya bir günlüğüne geldik. Daha beğenirsek belki daha sonra tekrardan gelebiliriz. Değişik değişik kuş sesleri var. Göle girmek ve balık tutmak yasakmış. Evet, şu ana kadar hiç görmedim balık tutan.